Şu jikleyi çekelim. Evet. Çalıştı. Çalıştı. Yaşıyor. Merhabalar, selamlar. My Summer Car'ın yeni bölümüyle tekrar birlikteyiz. Bildiğiniz üzere geçen bölüm arabayı çalıştıramamıştık ve ben cidden buna kafayı tak, bu araba niye çalışmıyor diye. Arabanın altından girdim, üstünden çıktım. Yapmadığım şey kalmadı. Motoru söktüm, tekrar tekrar taktım. Tekrar takarken sorunu buldum. Olay şu. Diğer videoda da bahsetmiştim. Acı yani değildir dedim o. Öyle bir şey olduğunu bile bilmiyordum. Sonradan takarken trigger zinciri ve kam milinin bulunduğu kasnakta şöyle bir çentik olduğunu fark ettim. Başka bir yerinde yok, sadece bir tane var burada. Bu çentiğin şuradaki motor bloğunun üzerindeki çentikle aynı hizada olması gerekiyor. Şu da öyle. Bu üç çentik bir hizada olunca olabileceğini düşündüm. Aslında bakarsanız motoru ben bir çalıştırdım. Tekrar göstermek için burayı söktüm. Yani bayağı zaman kaybettim bunun için. Yani bıraktığımdan beri buna kafayı takmış durumdayım. Sonunda başardım ama. Yani arabayı çalıştırabildim. Arabanın bütün sıvıları tamam. Mekanik olarak bütün parçaları tamam. Sadece kaporta işçiliği kaldı. Sözü fazla uzatmadan şuradaki parçaları tekrar yerine takayım. Gidip marşa basalım şimdi, bakalım arabayı çalıştırabilecek miyiz? Tekrar söktüm taktım ama umarım bir sıkıntı olmaz. Şu jikleyi çekelim. Evet. Çalıştı. Çalıştı. Yaşıyor. <laughs> O yaşıyor. Evet. Araba çalışıyor şu anda. Test sürüşüne çıkalım. Ups. <laughs> Ne oluyor ya? Bu araba sağa çekiyor. Şey, sola. Sola mı sağa mı? Neyse. Müthiş sola çekiyor şu anda. Bak. Virajı neredeyse kendi dönecek. Ups. <laughs> Arabayı tek parça halinde geri getirsek iyi olacak. Lan dön. Hoppa. <laughs> Ha, stop etti. <laughs> Neyse. Tamam. Şu kaporta işlerini de bir halledelim. Arabamızı da bir güzel boyayalım. Önce kaputu takmayalım. Bir saniye. Kaput en son, önce çamurlukları takalım. Nerede bunlar? Ya da çamurluktan önce de kapıyı mı taksak? Vidalar sonra ulaşmak sıkıntı oluyor onun için. Şöyle. Heh. Sonunda arabamız bitti. Şu an arabamızı kullanabilir olmamız gerekiyor. Onun gibi bir şey yani. Şunu yanımıza alalım da ne olur ne olmaz. <laughs> Arabayı yakmayalım bir de. Bu da tamam. Hatta şöyle yapalım. Şu bagajı aç bakayım. Heh. Şu krikoyla takım çantasını da alalım yanımıza. Ne olur ne olmaz. Lazım olabilir. Yani kendime güvenmediğim neydi? Araba biraz problemli olduğu için. Vay, tek marşta.
Neyse, teybe sonra bakarız. Evet. Şimdi geri vitese takalım. El freni indir. Evet. Anda araba süper gidiyor şu anda. Hadi biraz daha sola çekme var. Hop, yavaş yavaş, o tarafa değil, o tarafa değil. Heh. Şu sola gitme olayına bir bakayım ben. Tekrar devam edelim bakalım. Hadi bu sefer düzgün git. Oturalım. Kemerimizi de takalım. El frenini indirmemişiz ya. Evet, düz gidebiliyor araba şu anda.
Arabamızda bir sorun da yok. Test sürüşümüzü de yaptık. Yalnız araba, yani sorun yok dedim. Arabada bir gidememe sıkıntısı var ama acaba böyle mi yoksa normali böyle mi yoksa altını da vura vura gidiyoruz ya, ne biçim bir, ne kadar alçak araba. Neyse, sıkıntı var gibi ama. Hop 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 hop. Hayda. Ne oldu şimdi ya? Akü yok. <laughs> Aha orada. Sen bir şöyle. Ha, egzoz da buradaymış. <laughs> Arabayı dağıta dağıta gidiyoruz ya. Evet. Şimdi egzoz nerede? Allah bilir başka hangi parçaları döke döke gittik. Şunları da bagaja koyduk. Şimdi dost doğru eve. Kapatabilirsin. Şunu.
Evet, eve de geldik. En azından tek parça halinde getirdik arabayı. Şu kapıyı kapat. Süper. Evet, bugünlük bu kadar. Arabamızı topladık, çalıştırdık, gezdirdik. Bu arada sen buradan nasıl çıktın ya? Neyse. Artık bundan sonra böyle iş güç yapacağız. Para kazanacağız biraz. Çünkü cidden paramız sıfırı gördük yani artık. <clears throat> Gördüğünüz üzere 136 yani. Bir şey gelse başımıza bir şey alamayacağız ama hani yiyeceğimiz, içeceğimiz vesaire var. O yüzden bir sonraki videoda ortalığı karıştırmaya devam edeceğiz. İzlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın.